Günler sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla sizlerin karşısındayız. Programımızın bugünkü konusu sağlıklı yaşam ve şifalı bitkiler. Bu konuda uzman bir konuğumuz var. Şifalı bitkiler uzmanı İbrahim Gökçek hocamız. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizlerin 30 yıldır şifalı bitkilerle ilgilendiğinizi, bunlardan preparatlar hazırladığınızı ve insanımızın faydası için ilgilendiğinizi biliyoruz. Ama izleyicilerimiz sizi tanıyanlar var, tanımayanlar var. Bize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Buyurun.
Teşekkürler. Ben Kayseri'nin Bünye ilçesinin Taçın köyünde doğmuşum 1957 yılında. İlkokulu köyde bitirdim. Ortaokulu, liseyi Kayseri'de okudum. Daha sonra Ankara Gazi'de 2 yıl okuduktan sonra ayrılmak zorunda kaldım. Almanya'ya gittim okumak için. Almanya'da kimya mühendisliği okurken hastalıklar nedeniyle kendi hastalığımla ilgili araştırmalar yaparken kimyayı bırakıp bitkisel tedavi yöntemleri üzerine araştırmalara başladım. 13 yaşında çocuklarla ırmakta, köyde yüzdükten sonra çimenlere yattım. Sonra bir gün sonra üşüttüm, rahatsızlandım. Tekrar köyden Kayseri'ye geldiğimde mahallenin yaşlı kadınları, bayanlar şöyle tedavi ederiz, böyle tedavi ederiz diye beni kızgın kumlara yatırdılar, bir şeyler yaptılar vesaire. Sürekli deneyler yaptılar. Belim ağrıyor, sırtım ağrıyor, her tarafım ağrıyordu. Onlar üzerinde deney yaptıkça kötüleştim, kötüleştim. Merdivenleri dahi çıkamaz oldum 3 ay sonra. Bütün eklemlerim kireçleşti. Ya baktı ki babam, ben gideceğim, kadınların yapacağı bir şey yok dedi. Bunlar daha da kötü yapıyor. Biz doktora götürelim. Doktor bu sefer doktor doktor gezdik. Kortizonlu ilaçlar, ağrı kesiciler, antibiyotikler vesaire vesaire. Kemiklerimde artık hareket sağlar hale geldi ama benim de fibromiyalji dediğimiz yumuşak doku romatizması kaldı. Her senenin ortalama 7-8 ayını belime 3 metre uzunluğunda kuşak sararak geçirmek zorundaydım. Sonbahar, kış, ilkbahar. Yani ortalama 8-9 ay dedeler gibi belime kuşak sarıyorum. Üzerine kazak giyiyorum. Üstüne gömlek, üstüne tekrar kazak. Yani 13 yaşından 26 yaşına kadar bu rahatsızlığım nedeniyle
Hayat çekilmez oldu herhalde sizin için.
çok berbat oldu. Almanya'ya gittim. Almanya'ya gidişimin bir nedeni de belki okumakla birlikte bu hastalığı orada da belki tedavi edilebilir mi diye düşünmüştüm. Baktım orada da doktorların yapacağı bir şey yok. Kimya mühendisliği okurken okulu bırakıp bitkisel tedaviye yöneldim. Türkçe kitaplarda ne varsa denedim. 4 yıl.
Hiçbir faydasını görmedim. Hepsini çöpe. Sonra yaşlı bir kadın Avustralya'da 90 yaşına gelmiş, hiç hastalanmamış. Yani hastalansa da kendini ve çevresindeki insanları bitkilerle tedavi etmiş. Onun böyle basit bir kitabı var. Aslında o kendisi yazmamış. Bir gazeteci röportaj yapmış. Baktım ondan şöyle bir reçete geliştirdim. Dağınık bir şey, içinde bir şey yok aslında. Eczaneye gittim, dedim ki bana şu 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 bitkilerden verin. Dedi ki eczacı, yeni bir eczane mi açıyorsunuz? <laughs> Çuval dolusu ısırgan otu, at kuyruğu otu, civan perçemi otu, altın başak otu, 6-7 çeşit bitkiyi aldım, karıştırdım, toz haline getirdim. Hanıma dedim ki ben 6 ay çay, kahve veya meyve suyu ne istersem isteyeyim. Onların hiçbirini içmeyeceğim, sadece bu çayı içeceğim. Ya ne oldu? Yok dedim, deneme yapıyorum. 6 ay bu çayı içtikten sonra hamdolsun fibromiyalciden kurtuldum. 13 sene çekmiş olduğum yumuşak doku romatizması hastalığını atlattım. Ya tabii benim durumumu bilenler dediler ki bana, ya benim de şu hastalığım var, benim de bu hastalığım var. Baktım ki yanlış yapabiliriz, tehlikeli. Çünkü bitkilerin içerisinde şifalı olanı var. Hafif zehirli olanı, çok zehirli olanı, çeşit çeşit. Almanya'da bunun okulu var. Bu okula kayıt oldum vesaire. Burada araştırmalar yaptım. Ve sürekli araştırmalarım neticesinde 3 yıllık Türk tarihinde bilinen ilk ilmi kitabın yazarıyım. Bu kitabı yazmak 27 yılıma mal oldu. Bu kitabı tam 7 defa yeniden ele almak zorunda kaldım. Klinik araştırmaları ekledim, fitoterapi komisyon eni raporlarını ekledim vesaire vesaire derken zamanla bu kitapta 1000'den fazla üniversitenin klinik araştırması var. 2250 tane reçete vesaire.